Günaydın. Bugün günlerden çarşamba günü ve saat şu an 12.30. Ben birazdan kahvaltı yapacağım. Aslında size göstermediğim sürede birkaç tane test çözdüm. O zaman daha vlog çekmeye karar vermemiştim. Hatta ne çözdüğümü hemen göstereyim. Bu Karekök 11. sınıf kitabından çemberde açı ve çemberde uzunluğu bitirdim. Daireye kadar geldim. Bir de kendime daire konusunu bitirdim. Ve işte günün geri kalan saatlerinde de tamamen bu test kitabından çemberi bitirip artık geometriyi çıkaracağım hayatımdan. Evet, şimdi kahvaltı yapmaya gidelim. Ben biraz fazla ara verdim. Saat şu an 6.30 yanılmıyorsam. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi fiziği halletmiştik. Bu çember testlerini çözeceğim. Bunlar bizim derste kullandığımız föyler. Sonra hemen biyoloji, sonra kimya çalışırız ve geriye sadece birkaç tane soru çözümümüz kalır. Daha fazla lafa tutmadan başlamak istiyorum. Gelince konuşuruz.
Koşullarda da üretilmiştir. Sonuçta.
Faktörlerde birinci bölümü sizlere anlatacağım. Bu bölümü özellikle iki bölüme sıkıcılıktan uzak olması açısından bunu düşünüyoruz. Ve arkadaşlar aldık. Bir denge tepkimesi vermiş. Şimdi bak belli
Saatimiz 10.30 oldu. Ben programımı bitirdim. En son sizi bıraktığımda sanırım çember çözüyordum. Onların hepsini bitirdim. Sonra kimya çalışmaya başladım. Kimyada bir eksik konum vardı. Şey düşünmüştüm, işte iki tane video izlerim ve hemen sorularını çözerim. Ama açıkçası çok yoruldum izlerken. O yüzden konusunu öğrendim. Yarın da sorularını çözeceğim. Dengeye etki eden faktörlerdi zaten konu. Çok zor bir konuya benzemiyor bilmiyorum ama yoruldum açıkçası. Şimdi bunları göstermedim size çünkü zaten çözdüğüm şeylerdi. Sadece yapamadığım soruların çözümlerini izledim. Bir de biraz uğraştım onlarla. O yüzden göstereceğim şimdi. TYT Matematik'te çarpanlara ayırmayı bitirdim. Yapamadığım birkaç tane soru vardı. Onlarla uğraştım ve soru çözümlerine baktım.
Şöyle göstereyim. Bu arada Bilgi Sarmal'ın bu TYT Matematik kitabını kullanıyorum eğer soranlarınız olursa. Çok fazla testi yoktu bu çarpanları ayırmanın. Toplam kaç test biliyor musunuz? Hemen bakalım. 6 test falan yani. Ben bunu bir haftada çok rahat bitirmiştim. Bir de trigonometri için elimde bunlar vardı. Bunları hiç çözmemiştim 11. sınıf içinde. Ben de dedim hem trigonometriyi tekrar etmiş olurum hem gerçekten zor soruları olabiliyor içinde. Buradan da bayağı birkaç tane soru çözdüm ama yine de bu bitecek gibi değil açıkçası. Bayağı uğraştırıyor benim. O yüzden sadece hoşuma gidenleri çözüyorum. Evet, sanırım diyeceklerim bu kadardı. Bir şey daha söylemek istiyorum. En son mesela geçen ay sınavlar olduğu zaman, yani olacağı zaman bir video çekmiştim ve şey demiştim işte hani sınavları çalışmaya başladım ve o günün bir sonraki gününde sınavlar iptal edilmişti. Ben bu videoyu çekmeye başladığımda yine şey diye açacaktım videoyu. Hani sınavlar başlıyor, ben artık bir tarih çalışayım falan. Ama yine iptal edildi. Bilmiyorum, denk geldim. Bu neden <laughs> anlattım onu da bilmiyorum şu an ama neyse. Sanırım ben artık bir şeyler izleyip yatacağım. Çünkü saat 10.30 oldu. Yavaş yavaş yatmak istiyorum. Bu vlog 2 günlük mü olur yoksa bir günlük mü olur şu an çok karar veremedim. Yatarken bunu da editleyeceğim. Eğer az gelirse 2 günlük olur ama eğer yeterli görürsem tek günlük olacak. O yüzden şimdilik size iyi geceler, hoşça kalın.